İnci Tanelerim dizisi. Setinde kavga mı çıktı? Bomba görüntüler sızdı. İnci Tanelerim dizisinin seti son günlerde sadece izleyicileri değil, set çalışanlarını da şoke eden bir olayla çalkalanıyor. Dizi setinin kalbi atarken gözlerden uzak bir anda patlayan bir gerilim sosyal medyayı adeta salladı. Bilmeyenler için kısaca hatırlatalım. İnci Tanelerim son zamanların en çok konuşulan yapımlarından biri haline geldi. Özellikle başrol oyuncularının güçlü performansları ve sürükleyici hikayesi diziyi zirveye taşıdı. Fakat bu başarı bir yanda da bazı gerilimli anlar yaşanmasına neden oldu. Set içinde ne oldu? İddialara göre başrol oyuncularından biriyle yönetmen arasında büyük bir tartışma yaşandı. İlk başta sadece oyuncular arasında minik bir anlaşmazlık olduğu düşünüldü ama saatler geçtikçe olayın boyutu büyüdü. Kamera arkası çalışanları ve hatta set ekibi de bu tartışmanın içinde yer aldı. Setin kalbinde yaşanan bu gerilim tüm ekibi etkileyen bir fırtınaya dönüştü. Kim ne dedi? Görüntüler ilk kez gizli bir kamerayla kayda alındı ve sosyal medyada hızla yayıldı. O anlarda başrol oyuncusu yönetmenin yönetim tarzına itiraz ederken oldukça sert sözler kullandı. Başka bir kaynağa göre ise iki oyuncu arasında sahne sırasında yaşanan bir çatışma setin geri kalan kısmında herkesi gerginleştirdi. Aylin Hanım, dizinin en popüler karakterlerinden birini canlandıran oyuncu, tartışma sırasında oldukça tartışmalı bir açıklama yaptı. Sette böyle bir şeyin yaşanmasını istemezdim ama işin içinde duygusal bir bağ var. Profesyonellik kaybolmuş olabilir diyerek olayı bambaşka bir boyuta taşıdı. Dedikodular, dedikodular ama dedikodular bununla bitmiyor. Başka bir söylentiye göre bu tartışma sadece işin profesyonel kısmıyla ilgili değildi. Oyuncular arasında aşk dedikoduları da kulaktan kulağa yayılmaya başladı. Kamera arkası aşıkları mı var? Gerçekten bir şeyler oldu mu? Herkesin aklında aynı soru var. Bir sosyal medya kullanıcısı ise set arası gerilimlerin çok fazla olduğunu ve bu durumun oyuncuların arasındaki kişisel bağları zorlayabileceğini söyledi. Peki, bu durum diziye nasıl yansıyacak? Görülmeyen o anlar şu anda dizi setindeki görüntüler sadece bazı şanslı izleyicilere ulaşmış durumda. Setin şok edici anları ne yazık ki resmi bir açıklama yapılmadan önce geniş kitlelere yayıldı. Görüntüler kısa süre içinde viral oldu ve dizi takipçileri bu kamera arkası sahneleri görmek için sabırsızlanıyor. Set kulislerinde fısıltılar durmak bilmiyor.
İddiaya göre HazarErgüçlü ile YılmazErdoğan arasında kamera arkasında geçen bazı gergin diyaloglar dikkatli set çalışanları tarafından hemen fark edilmiş. Özellikle son haftalarda Hazar'ın sete geç gelmesi ve bazı sahnelerde yönetmenden revize istemesi Yılmaz Erdoğan'ı bir hayli rahatsız etmiş. Başka bir dedikodu ise oldukça bomba. YılmazErdoğan dizinin ilerleyen bölümlerinde senaryoyu Hazar Ergüçlü'nün karakteri Azem'e göre değiştirmeyi planlıyordu. Ancak bu fikir sette karışıklığa yol açtı. Diyen içeriden bir kaynak bazı oyuncuların bu durumdan hoşnutsuz olduğunu belirtiyor. Dahası var. Sette romantik yakınlaşma mı var? Sosyal medyada yayılan bazı görüntülerde Hazar Ergüçlü'nün bir başka erkek başrol oyuncusuyla set dışında da zaman geçirdiği öne sürüldü. Bu yakınlaşma Yılmaz Erdoğan'ın hoşuna gitmemiş olabilir mi? Bir başka kulis bombası da şu. Yönetmen bazı sahneleri tekrar tekrar çektirince YılmazErdoğan bu kadar da olmaz diyerek seti terk etti. İfadesi kulaktan kulağa yayıldı. Acaba bu sadece bir öfke anı mıydı yoksa altında daha derin sebepler mi var? Görülmeyen o anlar sette yaşananlar sadece kamera önünde değil, arkasında da büyük bir fırtınaya dönüştü. Sızdırılan bazı görüntülerde kamera kapandıktan sonra bile oyuncuların sahneyle ilgili yoğun tartışmalara devam ettiği, hatta bazen seslerin yükseldiği görülüyor. Görülmeyen ama konuşulanlardan biri de bir sahne çekimi sırasında oyunculardan birinin dekor ekibiyle sert bir diyaloğa girdiği yönünde. Küçük bir teknik aksaklık yüzünden uzayan çekim oyuncuların sabrını taşırmış gibi görünüyor. Bazı set çalışanları kamera arkasında asıl dizi yaşanıyor diyerek ortamın ne kadar gerilimli olduğunu itiraf etmiş bile. Hatta bir kaynak, YılmazErdoğan bir sahnede oyunculuğuyla herkesi ağlatırken çekim bittikten sonra odasına kapanıp kimseyle konuşmadı demiş. Acaba karakterle çok mu bütünleşti yoksa sette başka şeyler mi dönüyor? Sosyal medya kullanıcıları da boş durmadı. Bu dizide sadece ekranda değil, sette de drama var. Yorumu binlerce kez paylaşıldı. Hatta sette çalışan bir kaynak, kulislerde hala konuşulan olay sahneyi şu sözlerle anlattı. YılmazErdoğan o sahnede öyle bir performans sergiledi ki set bir anda buz kesti. Kimse nefes almaya cesaret edemedi. Kameralar kapandıktan sonra bile herkes sessizliğe büründü. Gözyaşlarını silen ekip arkadaşları oldu. Ama asıl şok edici olan, onun sahneden sonra kimseye tek kelime etmeden gözleri dolu dolu bir şekilde karavanına kapanmasıydı. İddiaya göre o gün Yılmaz Erdoğan'ın karavanından saatlerce kimse çıkmadı. Hatta karavanın ışıkları bile sönmeden içeriden gelen tek ses yavaş bir şekilde çalan melankolik bir müzikti. Peki bu davranış neyin işaretiydi?
Bazıları bu durumu rolüne çok fazla kapılması olarak yorumlarken bazılarına göre bu durumun ardında set içinde yaşanan başka bir duygusal kırılma vardı. Özellikle aynı sahnede yer alan bir oyuncuyla yaşanan kısa süreli bir tartışma ve ardından gelen soğukluk, acaba aralarında gizli bir kırgınlık mı var sorularını akıllara getirdi. Üstelik o gün yapım ekibinden birinin söylediğine göre çekimler apar topar ertelendi. Gerekçe olarak ışık problemi söylense de kulislerde konuşulanlar çok daha farklı. Yılmaz Bey o gün devam etmek istemedi. O sahne onun için sadece bir oyunculuk anı değil, bir iç hesaplaşmaydı sanki. Sosyal medyada ise bu olayla ilgili yorumlar patladı. YılmazErdoğan aslında kendi hayatından bir parçayı oynadı diyen de var, sahne değil terapi gibiydi diyen de. Dizinin yapımcısı konuyla ilgili sessizliğini korurken bu tür anların dizinin setini nasıl etkilediği hala bir merak konusu. Bazıları bu olayın ileride dizinin gidişatında çok daha duygusal, çarpıcı bölümler için bir hazırlık olduğunu düşünüyor. Bilmeyenler için kısaca hatırlatalım. İnci Tanelerim yayın hayatına başladığı ilk günden itibaren gerek senaryosu, gerek oyuncu kadrosu, gerekse sosyal medyadaki yankılarıyla gündemden düşmeyen bir yapım haline geldi. Her bölümüyle reytinglerde üst sıralarda yer alan dizi, yalnızca ekran başındaki izleyicilerin değil, aynı zamanda sektörün de yakın takibinde. Özellikle başrol oyuncularının güçlü performansları, sahne geçişlerindeki akıcılık ve duygusal yoğunlukla örülü diyaloglar izleyicileri adeta ekran başına kilitledi. Yılmaz Erdoğan'ın karizmatik duruşu ve duyguları izleyiciye doğrudan geçirebilme becerisi karakteri adeta ete kemiğe büründürdü. HazarErgüçlü ise sahnedeki doğal oyunculuğu ve gizemli enerjisiyle diziye bambaşka bir hava kattı. Bu iki güçlü ismin aynı projede buluşması zaten en başından izleyicide büyük bir beklenti yaratmıştı. Ancak bu başarı öyküsü kameraların görünmeyen tarafında her zaman pürüzsüz ilerlemiyor. Dizinin bu kadar büyük bir ilgiyle takip edilmesi oyuncular üzerinde ciddi bir baskı oluşturmuş gibi görünüyor. Setten sızan bilgilere göre çekim günlerinde zaman zaman yaşanan duygusal yoğunluklar oyuncuların sınırlarını zorluyor. Özellikle karakterlerin yaşadığı travmalar, hayal kırıklıkları ve ikilemlerle dolu sahneler oyuncuların ruh haline doğrudan etki ediyor. İnci Tanelerim sadece bir dizi değil, aynı zamanda her bölümde izleyiciyi içine çeken bir duygu yolculuğu. Ancak bu yolculuğun perde arkasında yaşananlar, kameraların yakalayamadığı bir başka hikayeyi anlatıyor olabilir mi?
Bazı söylentilere göre bu yüksek tempolu çekim programı ve artan beklenti set çalışanları arasında da zaman zaman gerilim yaratıyor. Hatta bazı sahnelerin planlanan saatlerde çekilememesi başrol oyuncuları arasında minik anlaşmazlıklara sebep olmuş olabilir. Kısacası bu başarı hikayesinin gölgesinde küçük çaplı fırtınalar da esiyor olabilir. Fakat tüm bu dedikodulara ve zorluklara rağmen İnci Tanelerim her yeni bölümüyle milyonları ekran başına toplamaya devam ediyor. Bu dizi sadece bir hikaye değil, sahne arkasında yaşananlarla gerçek bir fenomene dönüşüyor. Bir gelecek tahmini. Görünen o ki bu olay diziye daha fazla gerilim ekleyecek. Eğer bu tartışmalar devam ederse İnci Tanelerim dizisi sadece izlenme oranlarını artırmakla kalmayacak, aynı zamanda ekranları sallamaya devam edecek. Bakalım bu gerilim dizinin senaryosuna nasıl yansıyacak? Setteki atmosfer bundan sonra nasıl olacak? Belki de önümüzdeki bölümlerde gerçek olan bu kavga diziye dahil edilecek ve daha da heyecan verici hale gelecek. İzleyiciler için büyük bir merak konusu olan bu olayın ardından neler yaşanacak? Takipte kalın çünkü İnci Tanelerim setinden daha fazla sürpriz gelişmeler çok yakında sizi bekliyor. Ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bizlere bildiklerinizi paylaşın. Bu kavgadan sonra diziye olan ilginin artıp artmayacağı hakkında ne düşünüyorsunuz? Yoksa gerilimli set ortamı dizinin farklı bir boyuta ulaşmasına mı sebep olacak? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece set arkasındaki gerçekler hakkında daha fazla içerik için ilk siz haberdar olun. Fon.